Mesud radıyallahu teala ahir ömründe sekeratül mevt diye tabir ettiğimiz son nefeslerini verirken o dönem itibariyle Hazreti Osman ki Emir-el Müminin kendisine geliyor, diyor ki sana Beytülmal'den bir maaş bağlayayım. Efendi Hazretleri bunu birebir bana da aktarıyor ki rızık kaygısı yaşama diye. Onun üzerine İbn Mesud bunu kabul etmiyor. Diyor ki Hazreti Osman, sen tamam ahirete intikal ediyorsun ama geriye kızların var, çocukların var. Bunlar için bir maişet sıkıntısı var. Bir gelirleri yok. Bunlara sen bir mal varlığı da bırakmadın. En azından bunlara kalır dediğinde İbn Mesud o dönemde diyor ki o ifadesiyle ben onlara öyle bir şey bıraktım ki onu yapacak olurlarsa rızık darlığı çekmeyecekler ve onun üzerine bu hadis-i şerifi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan duyduğu. Her kim her gün akşam yatmadan önce Vâkıa suresini okuyacak olursa o kimse rızık darlığı çekmez, rızkı geniş olur. Yani maddi olarak bir takım ekonomik sıkıntılar olsa da o sıkıntılar o kişiye isabet etmez, o kişiye temas etmez.